Diyorum sal kardeşim maçı ya. Oha. Beyler kontra atak şansı %60. Anlamadım. Hadi lan gol. Aha 1-0 öne geçtik. Herkese merhaba PGL'si. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok efsane, çok değişik bir seriye başlıyoruz. Kanalda ilk defa değişik bu tarz bir seri yapıyoruz ama bu seri birazcık FIFA 17'deki FUT Draft'a benziyor. Neden mi? Çünkü biz şimdi bugün 280.000 coins'lik paket açacağız ve bu 280.000 coins'lik paketten çıkan oyuncularla sadece kadro kuracağız ve kadroyla da atak modu maçları yapacağız. 3 tane atak modu maçı yapacağız ve üçünü de kazanmaya çalışacağız. Eğer üçünü de kazanamazsak, yani üçünden bir tane mağlubiyet alırsak, beraberliklerde sıkıntı yok ama mağlubiyet alırsak bir tane şuradan oyuncumuzu quicksellemek zorundayız. Ama şu anda quicksellenecek zaten bayağı bir oyuncu var şurada gereksiz 80'lik. O yüzden sıkıntı yok ama ilerleyen serilerde sıkıntı olacak ve buna siz nasıl katılacaksınız? Bu videoyu diyelim 20.000 izlenmeye geldi ya PGL'si. Ben onu 5 ile çarpacağım, 100.000. Kaç diyelim 2000 beğeni geldi. Ben de onu 50 ile çarpacağım. O da 100.000 oluyor. Yani beğeniyi şeyle çarpacağım. Beğeniyi 50 ile çarpacağım. İzlenmeyi de 5 ile çarpacağım. Sonra ikisini toplayacağım. Ne kadar beğeni gelirse o kadar 1000 coins'lik paket açılımı yapacağım. Bugün kafama göre yapıyorum çünkü bugün hiçbir şeyi düşünemiyorum. Çünkü yani hiç öyle bir şey demedim. O yüzden şu anda kafama göre yapıyorum ama kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve daha fazlası için yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer sevdiyseniz yorumları da yaparsanız sevinirim. Ve hala kanala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim ve beni desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Ve kanaldaki videolardan haberdar olmuş olursunuz dediğim gibi ve hemen anında bildirim gelir yani size eğer bildirimleri de açarsanız. Şimdi PGL'si ben burada 280 binlik FIFA mobil paketi açacağım. Sonra da onlarla maç yapacağım. Şöyle hemen alalım. 280 binlik kaç tane oluyor? 14 tane oluyor galiba. Biz 14 tane paket alacağız ve sizlerle beraber şimdi açılımını yapacağız. Umarım güzel şeyler de çıkartırız diyorum ve inşallah dediğim gibi güzel şeyler çıkartırız. Bakalım, haydi bakalım abicim, paketleri açıyoruz. Haydi abicim alıyorum. Sonra da paketleri açacağım ve umarım güzel şeyler çıkar. Dediğim gibi seriye katılmak istiyorsanız kesinlikle bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım abicim. Umarım güzel şeyler çıkartırız. Umarım güzel şeyler olur. Yani bu FIFA Mobile'deki FUT Draft tarzında bir şey oluyor. Şu an kaç tane paket aldığımı bilmiyorum. Ama herhalde bir kaç tane daha alacağız? 6 tane daha mı alacağız? Tamam, ben 6 tane daha alayım. Toplam 180 binlik açacağım. Yok, 280 binlik açacağım. Şu an 180 binlik aldık büyük bir ihtimalle. Bir 100 binlik daha alacağım. Ve dediğim gibi diğer seriye sizin katılımınız olacak. Gelin diğer seri 30 bin izlendi ve 4000 beğeni aldı ya. Eğer 30 bin izlenip 4000 beğeni alırsa 5 kere 4 20, 200 oradan 30 binle 5'i çarp 150 bin, 350 binlik paket açılımı yapacağız. Yani onu sizlere söyleyeyim. 350 bin coinslik paket açılımı bir sonraki videoda eğer o düşündüğüm gibi gelirse 30 bin izlenme 4000 beğeni mesela 350 bin coinslik. İlla FIFA Mobile paket açmamıza gerek yok yani. Ben bütçeye göre zaten açacağımız paketlere göre hangisi mantıklıysa onu açacağım. Bugünlük FIFA Mobile paketlerini açacağız bakalım. Haydi bakalım abicim, dediğim gibi seriye güzel gelirse diğer bölümü de gelecek. Haydi bakalım PGL'si, hemen ilk paketimiz açılıyor. Hızlı hızlı açalım, zaten maçları da yapacağımız için çok kısa olacak. Üçünü de kazanmak zorundayız bu arada, ya da berabere kalmak.
En fazla bir beraberlik hakkımız olsun. Hadi onu da şimdi buldum bakalım. MO'muz hazır. Bu arada 4-3-3 dizilişiyle oynayacağım. İlk MO'muz hazır. Haydi bakalım devam edelim. 4-3-3 dizilişiyle oynayacağım. Haydi abicim. Şöyle bakıyoruz. Santrafor. İki tane de santrafor çıktı. Alsoma'yı kullanırız şu anda. Haydi abi, elit oyuncu çok lazım çünkü gerçi şu an en düşük şeydeyiz. En düşük durumdayız ama olsun PG'lisi. Sonuçta herkeste artık elit kadro var. Ben çöp gibi bir kadroyla girersem büyük bir ihtimal yenilirim ve fırsat şansım da çok düşüyor. O yüzden de harbi diyorum yenilme şansımız çok yüksek. Haydi bakalım bir paket daha açılıyor ve bu arada PG'lisi altın ve gümüş tüm oyuncularımı arkaya attığım için ben zaten altın olarak en iyi kadroyu kuracağım şimdi. Yani paketler haricinde hiçbir şekilde altın ve gümüş oyuncum yok. Bronzum da yok. Haydi bakalım abi Murphy. Hatta şöyle göstereyim, sadece paketten çıkan altın ve gümüş oyuncular. Gördüğünüz gibi bakın diğerlerinin hepsi planlara bir yerlere fırlattım gitti. Takımda yoklar şu anda, öğelerde gözükmüyorlar. Haydi bakalım abicim, şöyle bir paket daha açılıyor ama çok kötü şeyler çıkıyor abi. Elit oyuncu çıkması lazım ya, harbi diyorum. Abi elit oyuncu çıkmadan hiçbir şey olmaz abicim. Bir sol bek, sağ bek falan, iyi bir sağ bek, sol bek lazım. Ama çıkmıyor abi, harbi diyorum çok zor ha. Galip gelme ihtimalimiz çok zor çünkü milletin takımları hep 85-90 gen olacak. O yüzden dediğim gibi sıkıntı olabilir diyorum ama harbi diyorum çok sıkıntı, çok kötü geliyor oyuncular. Haydi abi düzgün bir oyuncu gelsin artık. Bir elit oyuncu gelsin mi? Gelsin hadi. Yok abi gelmiyor. Elit oyuncu gelmiyor. Harbi diyorum gelmiyor ya. Haydi iyi ver bir elit oyuncu ya. Haydi elit. Gelir mi? Neuer'in tokeni geldi. O yüzden kalede Team of the Year Neuer'i oynatacağım beyler. Şöyle de bir şey yapalım bu bölümlük. Affedin beni çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Neuer'in tokeni geldi ya beyler. Ben de kalede Neuer'i oynatacağım. Çünkü yani token ne işe yarayacak ki öbür türlü. Ya da tokenin değerinde bir oyuncu mu alsak pazardan? Bak öyle de olabilir. Tamam, tokenin değerinde bir oyuncu alalım. Önce tokenin değerine bakacağım. Sonra da o değerde takıma en lazım olan oyuncuyu alacağım bakalım. Haydi devam ediyoruz abicim açmaya. Umarım güzel bir şey çıkar. Token tarzı şeyler çıkarsa da öyle yaparız. Abi evet işte kalecimiz de geldi. Sirigu geldi. Çok güzel abi. Elit kalecimiz de geldi. Bence kötü bir kadro olmayacak. Tahminimden daha iyi olacak en azından. Haydi bakalım abicim bir paket daha açılıyor ve... Abi benim kaybetmemem lazım. Paketten iyi oyuncular çıkması lazım. Elit oyuncu da çıktı. Elit fish de çıktı. O elit fish'in değerini de satmayacağım ama değeri ne kadarsa o değerde de bir oyuncu alacağız. Ama değeri yüksek değildir zaten bence. Haydi bakalım son paketimiz açılıyor. Haydi bismillah diyorum ve abi elit bir santrafor falan verirsen güzel olur. Ve bakalım. Evet bu şekilde geldi. Şimdi dizilişimizi 4-3-3 demiştik değil mi? Kaç tane MO çıktı bize? Şöyle abicim MO'ları koyacağım ben. Bunlar başka oyuncular. Elitleri koyamayacağız. Tamam 3 tane MO gelmiş. Güzel abicim. 3 tane MO geldiğine göre çok iyi. Hemen şu MO'ları koyacağım. Ben çünkü 4-3-3 dizilişiyle oynayacağım. Kadroyu da bayağı bozuyoruz. Bu arada 4-3-3'e de döndüreceğim şu kadroyu. Bir dakika şöyle şunu da koyalım. Tamam şöyle bir 4-3-3'e döndüreyim ben kadroyu abicim.
4-3-3 bana en makul gelen diziliş olduğu için 4-3-3 ile oynayacağım ama 4-3-3 geçtik mi lan? Galiba geçtik yani, en üstteymiş. Tamam, şöyle temeli seçtik. Şimdi santrafora kim geliyor? Ve Al Soma geliyor. Abi bir dakika, hangisi daha iyi? 57 hız. En iyisi bu ya. En iyisi Al Soma beyler. 80'i yükseldi. Sol kanat kim? Kişna. Kişna da kötü adam değil. Tamam, sıkıntı yok abi. Kişna buraya geldi. Sağ kanatta kim var? Aha Salvio vardı zaten. Pardon, tamam. Salvio zaten vardı beyler. Haydi bakalım şimdi. Of abi, bunlar da var ya, takımdan çıkarılır mı ya? Ayıptır, günahtır ya. Harbi diyorum bak. Şöyle stopere kimi alabiliriz? Stoper de çıkmamış ha düzgün. Stoperler çok kötü beyler. Bizim hangi mevkiye ihtiyacımız var şimdi? Şunu da koyalım. Bir dakika, yanlış adamı koyduk ya. Zaten koymuş olduğum adamı koydum abi. Bu nedir? Şimdi bakalım. Hadi Daniel Ayala yavaş mıydı? Keok daha mı yavaş? Keok'u koyacağım. Daha hızlı olduğu için Keok'u takımımıza koydum. Sağ bekte kim var? Diogo bir şey Figueras. Kalecide Sirgo çıkmıştı zaten. Sirgo'yu koyabiliriz. Evet PG'lisi, gördüğünüz gibi takımımız bu şekilde oldu. Hatta şöyle göstereyim size takımımızı. Ve burada şimdi bize en çok lazım olan şey nedir diyecek olursanız, bence abi bu takıma en fazla bir tane güzel bir santrafor mu lazım, MO mu lazım düşünemedim abi. Atak hattı lazım ama yani atak hattından bir şey lazım. Ben şimdi abi en ucuz, en iyi şekilde değerlendireceğim. İnşallah böyle bir 10.000 falan ediyordur abi. 10.000 ederse Neuer'in fişi gerçekten çok güzel olacak bakalım. Ne kadarmış abi? Bir dakika, beyler bir şey söyleyeyim mi? Bu Neuer'in fişi var ya, pazarda yok. Ayrıyetten pazara koysak da herhalde bir 70.000 falan eder. Bakın şimdi abi. Neuer'in altın fişi yok. Ben o yüzden bunu 70.000 olarak düşüneceğim. Neden? Çünkü biliyor musunuz beyler? Bence bunu 70.000'e koysak kesin alırlar. Çünkü Neuer'in fişi çıktı ve altın fişi. Bakın şöyle fişlerden göstereyim. Bakın baya değerliymiş. Kadro baya güzel olacak o yüzden. Bakalım şöyle. Bakın beyler şimdi nerede o Neuer'in fişi abici? Burada da baya fazla gereksiz fiş var. Bakın beyler, Neuer'in fişine geldiğimiz zaman bu fiş pazarda hiç yok ve çok önemli bir fiş. Ve ben bunu şimdi 70.000 olarak düşüneceğim. Ama sadece bir tane oyuncu alma hakkımız olsun. Yoksa çok büyük hile olmuş oluyor. O zaman ben 70.000'e şimdi alabileceğim en iyi oyuncuyu alacağım beyler. Şöyle seçkini seçelim buradan. Abi stoperi kapat ama stoperi kapat. Tekrardan 88 aç. Stoperi kapat abi. Sağ bek sol bek kapat. Bakalım buralardan en iyi kim var abi? Dioni var. Kramaric var. Bakın bu adam güzel ha. Kramaric alsam mı? Kramaric alınabilir aslında var ya. Kramaric alayım mı beyler? Tamam beyler, ben o zaman bir de sol kanat sağ kanat da bakacağım beyler. Şöyle santraforu kapat. Sol kanat sağ kanat ve MO. Aha yok bir dakika, 86 yapalım. En mantıklısı Kramaric geliyor beyler bana şu anda. Hazard var, Robben var ama Hazard'la Robben de abi iyi değil bence ya. Vallahi bak.
Abi ben Kramaric'i alacağım ya. Harbi diyorum, Kramaric bana en mantıklı gelen, tam da 70.000 coinslik değeri var. Güzel de bir değeri var abi. Dioni'nin kartı nasıl? Aslında var ya, Dioni de güzel ha. Bakın Dioni'ye baktığımız zaman Dioni de güzel duruyor. Bu daha mı iyi? Hangisi daha iyi? Bakalım abi şöyle. Karşılaştıralım. 89, 94, 90. 79 kafa vuruşu var. Bunun 78, 87, 84, 91, 91. Abi bu daha güzel geldi bana. Ve Kramaric'imizi de aldık. Pazardaki asıl değeri ne kadar bu Kramaric'in? Ona da bir bakalım. Krama 88. Neuer'in fişinin çıkması çok büyük şansımıza denk geldi beyler. Yoksa bu kadar güzel kadro kurulmaz yani. Onu sizlere söyleyeyim. 71.000 coins zaten değeri varmış adamın. Biz de 70.000 aldık. Tamam beyler, 70.000'lik adamı aldık. Şimdi Kramaric'imizi buraya koyuyoruz. Haydi bakalım, Kramaric'imizi ekliyoruz buraya ve 90'a yükseldi kadroya geldiği zaman. Haydi bismillah diyoruz. Yenildiğimiz zaman bir tane quicksell yapacağız. Onu sizlere söylüyorum. Ve ilk maçımıza giriyoruz bakalım. Haydi bakalım. Bu arada beyler hiçbir şekilde hata yapmamak için kesmemeye çalışacağım. Hani kesersem de anladınız. Yani ben kesinlikle yenildiğim zaman beraberlikte de sayılmıyor ama bir beraberlik hakkımız var. Abi taktik engellenmiş, bir dakika. Ha iyi bari, kanat hücumu açık. Beyler bak, bir kere yenildiğimiz anda biter abi. Biter yani. Ben direkt bir tane oyuncuyu quicksell yapacağım. Sonra diğer iki maçı da yapacağım ama onlar da yenilmek çok önemli olmayacak. O yüzden bunu kesinlikle yenmemiz lazım. Ve diğer iki maçta da bir beraberlik hakkımız var. O yüzden yenersek çok büyük şansımız artıyor ve quicksell yapmayacağız ama hiçbir kesinti yapmamaya da çalışacağım. Dediğim gibi benim kadrom bu şekilde. Rakibimizin kadrosu da bu şekilde, gördüğünüz gibi adamın 93 geni var ve adamın yani bizim müthiş fırsat bulma ihtimalimiz çok düşük. Harbi diyorum çok düşük ve çok büyük sıkıntıdayız şu an. Adamın müthiş fırsat bulma ihtimali çok rahat, çok kolay abi. Adam çok rahat oynayacak bir kere maçı. Allah'tan iyi defans yapıyorum da o bize gol attı beyler. Yenileceğim gibime geliyor. Sövebilirim. Hadi lan. Evet işte be, bu be. Beyler bu arada beraberlik hakkımız yani bir olmasın çünkü çok acayip zor. Yok beyler harbi diyorum. Yani müthiş fırsat gelmiyor doğru düzgün. Hadi bir gol daha atalım bari. 80'lik bir oyuncuyu quicksell yapacağım beyler. Evet, golümüzü attık bir tane daha. Beyler 3-2 bitti yani, buna rağmen 3-2 kaybettik. Yani çok büyük bir fark yemedik buna rağmen. İyi bence. Haydi bakalım iki maça daha girelim. Bunlardan da yenildiğimiz olduğu anda bir quicksell daha yapacağım. Abi yapacak bir şey yok. Harbi diyorum, yapacak bir şey yok. Yapabileceğimiz dediğim gibi bir şey yok. Ben daha iyi yapamazdım. Haydi abicim bir galibiyet alırsak ama çok güzel olacak. Haydi bakalım abi. Şöyle quicksell yapacağım ben bir tanesini. Şöyle zaten kolay oyuncuları quicksell yapacağım için sıkıntı yok abi. Şu an ilk serilerde sıkıntı yok ama ben bunları hiçbir şekilde satmamayı düşünüyorum. Ve diğer serilerde de çok zor quicksell'ler yapacağız. Haydi bakalım abicim. Hadi bir maça daha girelim. Sonra da burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla maça girmeye gerek yok. Çünkü çok fazla quicksell yapmak istemiyorum. Ama bu maçı kazanırsak gerçekten çok ama çok sevineceğim. Haydi abicim, çok zor, çok değişik bir seriye başladık. FIFA Mobile tarihinin bence en zor challenge'ı, en zor serisi. Allah'tan cezası çok büyük değil. Cezası çok büyük olsa harbi diyorum sıkıntı olur ama yine de bakın 280 bin coins harcadım videoda. Ve hiçbir şey uğruna harcadım ama Neuer çıkmış ve Neuer'in fişi de 70 bin coins. Çok güzel abi. Daha fazla bile olabilir ama ben yine de 70 bin coinslik adam aldım. Abi adamda Ronaldo, Messi var. Bizim kadroya bak.
Millette nasıl kadrolar var? Bari salsın maçı ya. Harbi diyorum, sal kardeşim maçı ya. Oha. Beyler kontra atak şansı %60. Bir de ben bu durumda yenersem var ya, harbi diyorum. Yani %50'den daha yüksek ihtimal bize kontra atak yapacak beyler, öyle düşünün. Şu anda yani %50'den daha yüksek. Yani kontra atak yapma şansı daha yüksek ama yapmıyor. Güzel abi. Ama bundan sonraki atak %90 neredeyse yapacak. Top kaybı yaptı. Çok ilginç. Nasıl top kaybı yapabildi bu adam? Anlamadım. Hadi lan gol. Aha 1-0 öne geçtik. Pas isabetsizliği yap. Aha dur lan, top bizde. Ver. Ya lütfen gol yeme ya. Lütfen yeme. Baksanız abi 3-1 oldu maç ya. Bir mağlubi, aha 4-1 oldu. Geçtim, onu anlamadım. Adam gol atmadan 1-0 yapmam yine iyiydi. Hocam adama kayıyoruz. Adamlara işlemiyor. Şuna bak, 6-1 oldu. Başladık. Diğer seride daha kolay yapacağım. Merak etmeyin. Kendisi bile koşamıyor ki. 8-1 oldu maç. Evet PG ailesi, burada videomuzun sonuna geldik. Kesinlikle kanala abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şuradan bakın, şuradan ve şuradan çok güzel videolara gidebilirsiniz. Hoşçakalın, sizleri seviyorum ve devam için dediğim gibi seriyi beğenmeyi unutmayın ve bay bay.